Hazır olun çünkü çok yakında tutuluyoruz. Hatırlarsanız Mart ayında zaten iki tane ayrı tutulma yaşamıştık. Şimdi yirmi iki Ağustos'tan itibaren yepyeni bir seriye giriyoruz. Bu tutulmalar hayatımızın akışını alt üst edip dengemizi bozabilir. Ama aslında bizi tam olarak gitmemiz gereken noktaya sürüklüyor olacak. Tutulmalar özellikle Balık Başak aksında gerçekleşeceği için özellikle bu burçlarda güneşiniz, ayınız, yükseleniniz, tepe noktanız, Merkür'ünüz, Venüs'ünüz, Mars'ınız varsa yer yerinden oynayacak çünkü yepyeni bir düzen geliyor. Tabi aynı zamanda İkizler ve Yay burcunda da bu tarz yerleşimleriniz varsa siz de çok yüksek etki altındasınız. Kemerlerinizi bağlayın, uçuşa geçiyoruz. yirmi iki Ağustos'ta gerçekleşecek olan Başak Yeni Ayı Regulus Kraliyet Yıldızı hattında gerçekleşiyor. Yani bu dönemde ne ekerseniz ileride size büyük başarı ve tanınma getirecek. yedi Eylül'de gerçekleşecek olan Balık burcundaki ay tutulmasıyla da komple yüklerimizden arınıyor olacağız. Bu dönem aslında sana şu soruyu soruyor olacak. Başkalarına nasıl hizmet ediyorsun? İşinle mi, yeteneğinle mi yoksa gerçekten içinden geldiği gibi saf şefkatinle mi? Ayrıca sağlık ve işle alakalı bazı durumlarda gerçekten kökten değişim yaşayabilirsiniz. Yani önümüzdeki haftalarda evren bize reset atarken bazı dengeler sarsılacak, bazı kapılar kapanacak ve onların yerine yenileri açılıyor olacak. Peki sen bu dönüşümün hangi kapısından geçmeye hazırsın? Özellikle Balık ve Başak Burcu hangi evinizi yönetiyorsa işte o ev konularıyla ilgili çok büyük bir dönüşüme hazır ol derim.